Yeni bir analiz videomdan herkese merhaba arkadaşlar. Kardeşlerim analiz videoma hoş geldiniz. Kardeşlerim dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Dizinin son bölümüyle birlikte muhteşem bir bölüm daha geride bıraktık. Şengül ve Orhan'ın mutlu sahnelerine şahit olduk. Gönül yapmış olduğu hatanın sonucunda kendi kızına zarar verdi. Dizinin yeni bölümünde hastaneye kaldırılan Afra'ya bir şey olmayacak. Gönül Orhan ve Şengül'ün mutluluklarına çomak sokmaya devam edecek. Suzan ve Akif'in boşanma süreci uzamış olsa da Suzan boşanmaktan vazgeçmeyecek. Öte yandan Ahmet ve Şevval'in evliliği boşanmakla sonuçlanacak. Ahmet ise Şevval'den boşandıktan sonra Suzan ile birlikte olmak isteyecek. Akif'le Ahmet Suzan yüzünden karşı karşıya gelecekler. Asiye ve Zehra'nın başlamış oldukları iş onların başına bir bela açacaktır. Ömer ve Süsen arasındaki sorunlar yavaş yavaş çözülmeye başlayacak. Dizinin ilerleyen bölümlerinde Ömer ve Süsen barışacak. Ama Sarp Süsen'i Leyla meselesiyle tehdit edecektir. Süsen ve Ömer Sarp yüzünden tekrar karşı karşıya kalacaktır. Evet arkadaşlar, analiz videomuzun sonuna geldik. Sizce Kardeşlerim dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Dizi hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayınız. Kardeşlerim dizisini sevenler videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olup bizlere destek olmayı unutmayın. Hoşçakalın.